Merhaba arkadaşlar, Şef Esra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir helva tarifi vereceğim. Gajar ka halwa. Genelde Kuzey Hindistan'da yapılan bu helva çok popüler ve oldukça lezzetli. Ailece çok severek yediğimiz bu tatlı aynen bizim yaptığımız helva metodunda pişiriliyor. Tek farkı sadece havuç ile yapılıyor olması. Gajar Hintçe'de helva demek. Hadi helvamızı yapmaya başlayalım. Malzemelerimize geçiyoruz. iki kaşık tereyağı, yarım kilo havuç, iki buçuk su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı kuş üzümü veya çekirdeksiz sarı üzüm, bir çimdik safran, biraz kakule, biraz tarçın. Toz tarçını ben kendim sevdiğim için içine ilave ediyorum. Kaju, badem veya fındık veya antep fıstığı da ekleyebilirsiniz. Hepsi de çok yakışıyor. Şimdi tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle havuçları rendeliyoruz. Havuçlarımızı rendeledik. Şimdi helvamızı yapmaya başlayabiliriz. Bir kaşık tereyağı ile havuçları beş dakika kadar kavuruyoruz. Şimdi sütü ilave ediyoruz. Bu şekilde kısık ateşte otuz dakika helvamızı kavuruyoruz. Arada karıştırmayı unutmayın ki havuçlar dibine yapışmasın, dibini tutmasın. Sütü çekmek üzere olan havuçlarımızın üzerine şu an şekeri ekliyoruz. Ve baharatlarımızı ekliyoruz. Şeker eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Şekerimiz eridi, sütü çekti, helvamız hazır. Şimdi diğer malzemeleri hazırlamaya geçebiliriz. Küçük bir tavaya tereyağı ve üzümü alıp üzümler şişene kadar pişiriyoruz.
Şimdi üzümleri ekliyoruz. Son olarak kajularımızı biraz kavuruyoruz. Yaklaşık bir dakika kadar kavurduğumuz kajularımızı da ilave edip karıştırıyoruz. Helvamız artık servise hazır. Helvamız hazır. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra Instagram adresimden bana fotoğrafları gönderebilirsiniz. Değişik bir helva çeşidi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.